Pioneer'ın yeni çıkan tablet cihazı. Cihazı bugün montajını yaptık. Cihaz gayet güzel, hoşumuza gitti. Ses vermiyorum telif hakkından dolayı, sadece görsel paylaşıyorum. Cihazın görseli bu şekilde. Apple CarPlay, Android Auto ve YouTube. Ondan sonra acaba cihazın ayarları burada. Sistem ayarları, direksiyon kumanda ayarları var. Aynı Çin malı tabletleri gibi ayar yapılabiliyor. Geri geldik. Display ayarları. Aynı Pioneer'ın o Pro serisi double cihazlar gibi adamlar güzel cihaz yapmışlar. Ondan sonra ses bölümü. Evet, speaker level. Bu şekilde ayarlar. Geri geldik. Tuş ayarlar. Son time ayarı. Eco ayarı. Subwoofer, crossover. Kesim 250'de bitiyor. Front. Muhtemelen subwoofer settings. Bu şekilde. Ürün gayet güzel. Amfi çıkışı gayet kuvvetli. Kenwood'un HQ serisi amfisi takılı. Gainler nereden baksan yarıda. Ve teybimiz gayet güzel, sesi doyuruyor. Yani tavsiye edilir. Güzel bir cihaz yapmışlar.